Audio Jungle. Audio Jungle.
Yani Zonguldak tarafından toplanma, Zonguldak'ta toplanma alanı muhakkak vardır. Olmaması mümkün değil. Çünkü devlet zaten bunu ilan etti kendisi. Yerlerini tespit etti. Bunu AFAD'dan her türlü öğrenebilirsin yani. AFAD'a sorup öğrenebilirsin. Deprem anında yapacağın şeylerde ilk önce bir defa telaş etmeyeceksin. Heyecanlanmayacaksın.
Aynen.
Ne yapacaksın? Çok soğukkanlı bir şekilde yere çömeleceksin. Yani işte kolonların altında durmayacaksın. Yani ne bileyim yani bunun bir sürü tedbirleri var. Bunları alacaksın. En önemlisi bir defa sakin olacaksın. Bu kadar basit yani. Yani evdeysen çoluk çocuğun ufaksa onları alacaksın. İlk etapta onları dışarı çıkaracaksın. Yani yapacak olduğumuz şeyler çok. Ha, Zonguldak'ta şimdiki şu Düzce depreminde eğer bu deprem yirmi sene önceki deprem gibi olsaydı büyük bir yıkım olurdu. Niye? Depremden sonra çünkü orada yeni yapılan binalar depreme dayanıklı yapıldı. Yani artık tecrübe sahibi olduk. Acı bir tecrübe oldu ama yani tecrübe sahibi olduk. Zonguldak'ta mesela e, binaların hepsi çok eski. Ve çoğu da deniz kumuyla yapılmış yani. Burası sakat. Burada Allah'tan yani yerin altında ocaklar var da e, süspansiyon vazifesi görüyor yani. O yüzden buradaki bir deprem fazla bir yıkıcı bir deprem değil. Zaten biz e, deprem şeyinde değiliz, kuşağında değil zaten. Biz biraz daha dışındayız yani. Deprem e, fay hattının dışında kalıyoruz böyle.
Öncelikle Düzce'deki depremin zayiatının az olması bence şans değil. doksan dokuz depreminden sonra alınan tedbirler, uygulanan genelge, yönetmelikler dahilinde yapılan binaların depreme uygun yapılmasından kaynaklandığına inanıyorum. Zonguldak için böyle bir şey mutlaka vardır, planlanmıştır. Ama bize bunun bildirimi e, yapılmadı. Ben bilmiyorum yani. Herhangi bir şekilde bize bu iletilmedi. Şuraya toplanın, şu mahalle burada toplanacak, bu mahalle burada toplanacak. Ne sosyal medya üzerinden, ne internet üzerinden, ne belediyeden, ne diğer kuruluşlardan öyle bir bilgi verilmedi. Mutlaka vardır, eminim devlet bunun planlamasını yapmıştır. Ama bize nasıl ve e, ne şekilde gideceğimiz konusunda en azından bir bilgilendirme yapılmasını bekleriz.
Peki siz deprem anında neler yapılabileceğini biliyorsunuz değil mi efendim?
Biliyoruz, öğrendiğimiz kadarıyla televizyondan elimizden gelen işte yere çökeceğiz.
Hı hı.
E, kolon kirişlerin altında değil, balkonlarda değil, kapılarda değil, eşyaların yanında, kuvvetli eşyaların yanında çökük vaziyette bekleyeceğimizi bu kadarını biliyoruz.
Hı hı.
Çantamızın hazır olmasını biliyoruz.
Hı.
Mümkünse doğalgazı, elektriği yangın için kapatmamız gerektiğini biliyoruz. Bir takım şeyleri biliyoruz ama mutlaka bilmediklerimiz de var. Nasıl yardım yapılacak, nasıl çağrılacak bazı bilmediğimiz şeyler var tabii ki. Asgarisini biliyoruz diye düşünüyorum.
Ben şöyle söyleyeyim sana, yani ben kırsal kesimde çalıştığım için bilemiyorum yani.
Hı hı.
Nerede olduğunu. Sadece gelen mesajlara dikkate alıyorum, başka bir şey yok yani.
Mesajlarda bilgilendirme yapılıyor tabii size.
Ama o amaçlı, başka bir bilgim yok.
Hı hı. Peki bir deprem anında yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Yapılması gereken.
Hı hı.
Yani evin içindeysem iki kapının arasına sıkışıyorum. Yapacağım o yani, yapacağım başka bir şey yok. Ne yapayım yani? Söyle. O anda kaçacak bir yer bulursam kaçarım. Kaçamazsam kapının arasında bekleyeceğim.
Çünkü kiriş oralarda.
E, konuyla alakalı biraz bilinç sahibiyiz.
Hı hı. Peki neler yapılabilir mesela deprem anında?
Çök, kapan, tutun,
En önemlisi panik yapmamak gerekiyor.
panik yapmamak,
Peki en son depremi hissettiniz mi?
hissettik.
O anda neler yaşadınız, neler yaptınız?
E, tedbirimizi alaraktan sarsıntının geçmesini bekledik.
Peki son olarak çok özür dilerim.
Ondan
Ee, deprem sonrasında toplanma alanları Zonguldak'ta bakıldığında var mı böyle bir alan efendim sizce?
fark etmedim hiç.
Mesela bir valilik önü, e, lavar alanı gibi. Boş arazi.
Ee, geniş bir coğrafya içerisinde e, valiliğe ve lavaralarına nasıl ulaşacağız? Mahallelerimizde olması daha mantıklı.
Deprem sonrasında Zonguldak'ta toplanma alanları.
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Peki deprem anında yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Onları da televizyonda baktık ama bir şey öğrenemedik.
Hiçbir şey bilmiyor musunuz bu konuda?
Yok.
Mesela bir deprem oldu Allah korusun. O anda neler yapıyorsunuz?
Vallahi bir şey yapmadık diyorum işte ama siz bilirsiniz yani.
Deprem anında yapılması gerekenler.
Şu anda böyle çöküp kapanıyoruz. Kendimizi koruyoruz yani bir şekilde.
Aynen.
O kadar.
Peki, peki bir e, deprem e, anında bir toplanma alanımız var mı sizce Zonguldak'ta?
Vallahi
Şöyle baktığında boş bir alan, toplanma alanı, insanların sığınabileceği.
en iyisi dışarı çıkmak bence yani. Çabuk bir şekilde kendimizi dışarı atarsak daha iyi olur diye düşünüyorum yani. Kendimizi dışarı bir şekilde atarsak daha olumlu olur diye düşünüyorum.
Evet.
Yok, bizde yok böyle ya. Ben bilmiyorum var diye.
Hiç görmediniz mi? Baktınız mı hiç? Bilgilendirme aldınız mı konuda?
Yok, yok, almadı.
Yani Zonguldak'ta toplanma alanı yok mu?
Toplanma vardır ama ben bilmiyorum.
Peki deprem anında yapılması gerekenleri biliyor musunuz?
Biliyorum.
Mesela nedir?
Bir, bir masanın altına gitmek, aşağı inmek, başımızı sağlama almak, elimizi başımızı üstüne koymak.
Hı hı.
E, bu şekilde yani. Merdivenlere gitmemek, merdiven boşluğuna gitmemek, asansöre binmemek, olduğumuz yerde çökmek. Sağlam bir masaya tutunmak.
Audio Jungle. Audio Jungle.